Kayıttayız.
Kayıttaysak bugün sizlere pirinç unu, yulaf ve tavuk pilav tarifi vereceğim. Çok fazla soran oluyor Instagram'dan. Benim yulafı, pirinç unu nasıl yapıyorsun? Abi o sos ne? Burada Hakom'la kendime yaptığım zaten şey var. Ee, bunları birazdan gömeceğiz.
Üf. Psyllium.
Hakan'ı tabii yüz on amına koyayım. Benim elli gram. Şurada. Şimdi ilk önce yulafla başlayalım. Bir tane tabağımız oluyor. Böyle derin bir tabak bence çok daha iyi olur. İstiyorsan bu çok derin değil ama yuvarlak derin, derin, derinlerden de olur. Az önce gösterdiğim gibi. Şöyle falan. Çok daha iyi yani. Hatta buna yapalım. Şuna yapalım. Önce bir tane ince öğütülmüş yulaf. Etininkini kullanıyorum. Çok da güzel. İnce öğütülmüş yulaf kaç gramsa sizin? Benim elli gram. Şöyle hani çok fazla ölçüyle yapmıyorum ben kendim açıkçası ama hani göz kararı yapıyorum. Size de o şekilde vereceğim. Bunu ama ne kadar göz kararı olduğunu da tabii söyleyeceğim. elli gram yulafa kestik.
<laughs> Burayı kesersin.
Merhaba.
EgehanBiricik.
Evet.
Arçelik Beko Y S servisinden arıyorum sizleri.
Evet.
Bir klima montaj kaydınız var ama iptal etmek istediğinizi görüntülüyorum.
Evet.
İptal sebebiniz nedir?
İptal sebebi çok uzun bir ta-, e, uzun yani şöyle söyleyeyim. İptal, e, kayıt neydi ya o? Montaj tarihinde evet ileri bir tarih olduğu için artı o tarihte yarışım var.
İleri bir tarih oldu.
Türkiye Şampiyonası.
Anladım, tamam. Ben iptalini sağlıyorum o halde.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
İyi günler, hoşça kalın.
Tamamdır. Şimdi elli gram yulafa şöyle ufak üstünü geçecek kadar böyle su.
Devam.
Birazcık yulafın üstüne geçecek. Bunu iki buçuk dakika şimdi microwave, iki buçuk dakika mikrodalga. Mikrodalganın da kesin derecesini soran olacak sonda işte. İki buçuk dakika mikrodalga. Mikrodalgadayken biz şu tarifini anlata anlata bitiremediğim Psyllium husklı pirinç ununun yapılışına geçelim. Burada
Hocam Psyllium husk nedir? Onu bir anlat ilk önce.
karnıyarık otu tozu.
Evet.
Burada bir tane derin kaba ihtiyacımız var. Ve kaynamış suya. Suyumuzu koyalım. Kaynasın. Burada. Burada bizim ihtiyacımız olan şey pirinç unu. Burada sade pirinç unu kullanabilirsiniz ya da aromalı Swiss'in sitesinden doktor Pen'in inanılmaz iyi aromalar. Bu pirinç unlarından alabilirsiniz. Şimdi Önünüzde kaç gram varsa yine. Bu psyllium husk dediğimiz şey birazcık jelibonumsu bir kıvam veriyor ve bu da ekstra içerisine su çekmesini, yani normalde pirinç unu bire dört yapıyorsanız yaklaşık bire beş, bire beş buçuk, altı kadar yapabiliyorsunuz. Yani yüz grama beş yüz gram, altı yüz gram kadar su alıyor. Ya bunu tabi, e, normalde güzel bir kıvam için dört yüz gram su, yani bire dört oranı, bire beş oranı gayet iyi ama psyllium husk eklediğinde bir yüz elli iki yüz mililitre daha su ekleyebiliyorsun kısacası. Şöyle, e, benim antrenman sonrası şöyle bir yetmiş gram pirinç unum var. Pirinç ununu da ekledik. İçerisine tatlandırıcı. Şöyle biz karamelli yapalım bugün.
Kodun ne baba? Kodunu söyle ilk önce ya. İndirim kodun yok mu senin?
Ha, indirim kodunu beni izleyen adam biliyordur zaten. Egehan'ın. Yine organik satın alın tatlandırıcılarından. Bunu da Swiss sitesinden alabilirsiniz. Türkiye'deki en ucuz ve en lezzetli tatlandırıcılardan biri. Bu arada yulafımız oldu. Şimdi yulafımızı çıkartıyoruz. Şöyle bir kıvamı var. Bunu çıkarttıktan sonra önce güzelce bir karıştırıyoruz. Okey. Güzelce ne kadar karıştırırsanız o kadar böyle güzel bir kremamsı kıvamı oluyor. Kıvam bu.
Oy.
Buna isterseniz az bir şey süt de ekleyebilirsiniz. Şurada, e, bu yulafımızı şöyle bir bisküvili yapalım. Burada ben elli grama yaklaşık bir buçuk ölçek kadar, yani beş altı gram kadar, e, tatlandırıcı atıyorum. Bunu ekledikten sonra dediğim gibi isterseniz üzerine az bir şey badem, badem sütü, soya sütü, ne artık seviyorsanız ekleyebilirsiniz ya da prep'teysen su.
Babacım.
Sonra tekrar karıştırmaya devam. Bunu karıştırdıkça zaten dediğim gibi çok daha güzel bir kıvam elde ediyorsunuz. Bu hazır. Bunu ben, e, genelde birinci öğün ve dördüncü öğünde yiyorum. Soğuk yemeyi tercih ediyorum. Bunu o yüzden dolaba. Eğer geceden sabah da soğuk yemek istiyorsanız bunu geceden yapıyorsun. Dolaba koyuyorsun. Sabah mis gibi yiyorsun. Şimdi önce buraya yetmiş gram pirinç unu eklemiştik. Pirinç unu üzerine tatlandırıcımızı ekledik. Sonrasında içerisine az bir şey tarçın. Tabii ki de öğünlerin olmazsa olmazı tuz. on iki birim.
Yaklaşık iki gram yapıyor bu da. Benim değirmende. Sonrasında tabii ki de tarifin kahramanlarından biri psyllium husk. Ee, burada ben bu psyllium husk'ı, bu niye kaynamıyor? Psyllium husk'ı birazcık daha, yani normal şartlarda bütün kuru malzemeleri koyup karıştırılıyor. Yani o şekilde tarif. Bunu bu şekilde karıştırıyorsun. Sonrasında yine psyllium husk'ımızı koyacağız. Çok fazlaya gerek yok ya, şöyle yani yarım ölçek koyduk. Ne yaptık bunu? Kaldırdık. Burada kuru malzemeleri tamamen homojen bir şekilde gelene kadar karıştırıyoruz. Bütün renk aynı olacak. Bu tamam. Dayı. Suyumuz kaynadıktan sonra su ilavesini yapacağız. Sonrasında da mikrodalgaya atacağız. Mikrodalgası olmayanlar için şöyle bir tavada da bunu yapabilirler. Ee, burada önemli olan şeylerden bir tanesi böyle bir spatulanızın olması. Basıldık. Spatulanızın olması. Şöyle silikon bir spatula işinizi görecektir. Burada çevire çevire yapıştırırsınız, pişirirsiniz. Birazcık kısık ateş, orta ateş. En başlarda daha yüksek ateş, sonrasında birazcık daha kısık ateş gayet iyi olacaktır. Bunu da kaldıralım. Şimdi bir de tavuk pilav tarifimiz gelecek dedik. Onun için de bizde makine var ama zaten yapılış değişmiyor. Bu bu arada birazcık daha farklı, normal bildiğin airfry tavuk pilavı gibi değil. Bu bunu daha çok yemek gibi aslında yapıyor. Buraya tartımıza koyduk. Üzerine ihtiyacımızın olduğu yiyeceğimiz kadar pirinç. Bugün kız arkadaşımın, Kayra'nın yüksek günü. Onun pirincini yapacağız. yüz yirmi gram. yüz yirmi gram pirinci ekledik. Ben pirinci yıkamıyorum bu arada. Yıkayanlar varsa yıkamaya devam etsin. Beni ilgilendirmez. Abi yüz yirmi grama, yüz yirmi gram pirince şöyle bir iki yüz kırk gram kadar, iki yüz kırk mililitre kadar su. iki yüz kırk. Ya bire iki koyuyorum işte. iki yüz altmış oldu. Bozar mı? Bozmaz.
Bozmaz dayı.
Sonra içinde öğününüzde yer alan kadar hindi ya da tavuk işte, neyse. Şöyle sallıyorsun.
Bizde yüz elli gram var bu öğünde. yüz yetmiş oldu, bir dakika. Makasla aldık mı? İşlem tamamdır. Bunu koyduk. İçine bir de ne yapıyoruz? Sebzemizi atıyoruz. Tercihen brokoli, bezelye olabilir. İçine sebzelerimizi de ekledikten sonra bunu makineye koyup kendi kendine pişmesini bekliyoruz. Piştikten sonra zaten hazır oluyor. Bunu makineye gel kanka. Makineye koyuyoruz. Makine yoksa zaten direkt ocakta yapabilirsiniz. Makinenin de fişini takmak lazım. Şimdi makinesi olan için zaten direkt normal pirinç pişirme modunda pişirebilirsiniz. Kapağını kapattık. Bu pişince zaten direkt hazır. Şimdi suyumuz kaynadı. Dönelim tekrardan bu lanet pirinç ununa. Şimdi yaklaşık yetmiş gram burada cream of rice'ımız, yani pirinç unumuz vardı. yetmiş grama yetmiş gram pirinç ununa çarpı beş altı koyabiliriz dediğiniz, dediğim gibi. Şurada ortadan başlıyoruz abi dökmeye, böyle çevire çevire döküyoruz suyumuzu. Ben fazla koyacağım. yetmişe beş yüz alır bu. Ben o kadar diyorum. beş yüz elli koyduk hatta. Bunu iyice güzelce çırpmamız lazım burada. Bu psyllium husk dediğimiz şey dediğim gibi biraz jelibonumsu bir kıvam veriyor. Bunu iyice homojen kıvama gelene kadar çırpın. Ben aşağı yukarı hani bildiğim için kendim ekleyerek ek, e, suyu ekleyebiliyorum ama istiyorsanız kendi hani sevdiğim kıvamı bildiğim için e, kafama göre ekleyebiliyorum ama siz belki bu kıvamı sevmezsiniz. Sanmıyorum pek ama yine de e, suyu biraz daha az az eklemek sizin için daha mantıklı olabilir. Çünkü ben e, hani şunu yapmıyorum. Yani suyu fazla ekledin, tamam o su bir, yani eğer olmazsa piç oldu at gitsin yani, ya da öyle yiyeceksin. Ama eğer az eklersen üzerine ekleme şansın var hala, o yüzden suyu az az eklemenizi tercih ederim. Tavsiye ederim. Bunu iyice karıştırıyoruz. Sonrasında kıvam bu. Bu hazır. Şimdi bunu üç dakika mikrodalga fırına. üç dakika sonra görüşürüz. Pilavımızı koyduk. Yulafımızı yaptık, dolaba attık. Pirinç unumuz üç dakika sonra çıkıyor. Çıktığı halini göstereceğim. Bir de protein tozu sosu tarifi geliyor. Yaklaşık on on beş dakikada bir, iki, üç, üç tane öğün hazır. Bu kadar kolay.
Burada psyllium husk'lı pirinç unumuz. İşte burada kıvam. Yaklaş. Hafif jigili jigili bir kıvam. Abi olay bu ya. yetmiş gram cream of rice. Bunu da antrenmandan dönünce yiyeceğiz. Çok güzel durmuyor mu dayı?
Felaket.
Sabah yedin.
Aynen, bayağı iyi bu arada. yetmişi yüz kırk yapıyor yani, öyle bir şey.
Sabah yedin.
Evet.
Anlatmaya gerek yok dayı, görüyorsunuz. Bu öğün de hazır. Bu da dolaba, soğuk yemek her zaman daha iyidir.
Dur şunu bir göstereyim mi?
Şimdi,
Babacım harbi game changer yani. Çok fena.
şimdi asıl en sevdiğim aroma olan Peanut Butter Cookie Whey. Whey drip yapacağız. Bunu atalım. Whey drip için gerekli malzemeler: Bir adet protein tozu, su. Bu ikisi gayet yeterli. Ve bir tane kap. Bir tane de spatula. Kaşık da olur. Spatula içinde hiç kalmamasını sağlıyor. O çok daha güzel. Öğününüzde ne kadar varsa yine kaç gram tüketiyorsanız, ben altmış gram tüketiyorum. Şöyle. Hadi lan. altmış. Okey. altmış gram proteini şuradan yapalım direkt. altmış gram ve kaç mililitre su koyuyoruz. Görelim. Ben çok katı sevmiyorum. Kimi çok katı seviyor da bence katı altmışa şöyle bir Swiss'te geçerli tabii bu. İçerisindeki kıvam artırıcılar her markada değişebilir. altmışa yüz yirmi yani protein tozu çarpı iki su. Bunu ufak ufak bir şekilde karıştırıyoruz. Yaklaş bro. Bunu karıştırıyoruz. Zaten kıvam alıyor, görüyorsunuz. otuz saniyede peanut butter cookie whey drip. Kıvama bak ya, şuna bak ya. Olay bu dayı. Protein tozu çarpı iki su. Bak. Şuna bak. Bunun içinde bir de fıstık parçaları var. İnanılmaz iyi. Bak. Görüyor musun?
İsteğe bağlı, isterseniz biraz daha su bile katabilirsiniz. Ben mesela bunu yapıp şimdi e, antrenman sonrası öğünüm dolapta olduğu için bunu da dolaba atacağım. O yüzden dolapta biraz daha dinlendikçe çekiyor bu biraz hafif. O yüzden çok ufak daha su eklemesi yapıyorum. Böyle sevdiğim için. İstediğin gibi yap, istersen katı yap. Bence ama bu şekilde çok daha iyi oluyor. Böyle deneyin. Yani şu an ne yaptık biz? altmış gram e, Whey Deluxe Peanut Butter'a şöyle bir yüz otuz mililitre kadar, yüz otuz beş mililitre kadar suyu koyduk. Kıvam bu. Gel Hakan. Kıvamımız bu. Ortada. Bunu da dolaba sallıyoruz ve yaklaşık on beş yirmi dakikada neredeyse bütün günün öğünlerini yaptık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.